Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte papara güvenilir mi? Papara'da param güvenilir yerde mi? Bu sorulara hemen yanıt verelim siz değerli takipçilerimizle birlikte. Papara'da param güvenilir mi? Papara 6493 sayılı kanun kapsamında kurulmuş lisanslı bir elektronik para kuruluşudur ve faaliyetlerini Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası denetiminde yürütmektedir. Tüm bakiyeler Merkez Bankası'nın nezdinde açılan hesaplarda korunmaktadır. Papara kanunen kullanıcı bakiyelerini işletemez, bakiyelerden faydalanamaz ve faiz elde edemez. Yani şu şekilde bilgilendirme sağlayalım. Papara son derece güvenilir bir kurumdur. Papara uygulamasını, papara kartlarını gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zaten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na bağlıdır ve papara güvenilirdir. Yani herhangi bir hiçbir sıkıntı yok. Rahatla, gönül rahatlığıyla paparayı kullanabilirsiniz. Papara'da altın hesabı da açabilirsiniz. Birikim de yapabilirsiniz. Yani birikimli hesapta var, altın hesabı da var. Hatta borsa işine de Papara'da da yakın zamanda başlayacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.